Evet, Google Play Console'da oyununuzu yüklüyorsunuz ve gizlilik politikasını ayarlayın diye bir panel çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman da bu şekilde sizden gizlilik politikası URL'si istiyor. Bu işi en kısa şekilde nasıl halledeceğimizi sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle iki farklı tercihimiz olacak. Birincisi nedir? Kendi web siteniz vardır. Kendi web sitenize bir gizlilik politikası oluşturup yüklersiniz ve URL'yi buraya girersiniz. Şimdi yüksek ihtimal bunu izleyen kişiler bana diyecek ki ne şimdi biz oyun yaptık bir de sen bize web sitesi mi yaptıracaksın deyip bana kızacaklar. Evet, haklısınız. Bu yüzden bu yolu yüksek ihtimalle tercih etmek istemeyeceksiniz. Bu yolun avantajı dediğim gibi kendi web sitenize gizlilik politikasını yüklediğiniz için kontrol daha çok sizde oluyor. Dezavantajı da dediğim gibi bir web sitesi kurmak zorunda kalacaksınız. Aslında çok da zor değil bir web sitesi kurmak. Blogger, WordPress gibi siteleri kullanarak ama eminim çoğunuzun buna zamanı yoktur. Bu yüzden ikinci yol, yani kolay, hızlı olan yolumuzdan bahsediyorum. Bu yolda ne olacak? Bir site bize gizlilik politikasımızı oluşturacak. Diğer başka bir sitede bu politikanın URL'sini bize oluşturacak. Biz de o URL'yi buraya gireceğiz. Yani hızlı bir şekilde işimizi halledeceğiz. Bu yöntemin bir dezavantajı var mı? Evet, bu yöntemin de bir dezavantajı var. O da şu. Her ne kadar hızlı ve kolay bir şekilde yapmış olsak da kullandığımız üçüncü parti siteler günün birinde kapanırsa belki bu URL de geçerliliğini yitirebilir. Bunu da göz önünde bulunduralım lütfen. Ama ben kolay ve hızlı olduğu için sizlere bu yolu göstermek istiyorum. Bu gizlilik politikası muhabbetiyle alakalı da bir abimiz YouTube'da bir video çekmiş. Kendisi yabancı. Onun videosunu izleyerek zaten dili çok anlamanıza gerek yok. Gösterdiklerini yapmanız yeterli. İki tane uygulama tanıtıyor. Bir uygulamada gizlilik politikasını oluşturuyor. Öbür uygulamada da bunu bir URL olarak almanızı sağlıyor. 2 dakikada halledersiniz. Videonun linkini de kartlar kısmına ve açıklamaya, yorumlara bırakırım. Hepinizin oyunları umarım en yakın zamanda yayınlanır. İyi günler.